Babacığım bir tane daha ister misin?
Sağ ol kızım, bu bile fazla bana.
Afiyet olsun.
Yenge bana biraz daha koysana.
Oo, beğendin demek.
Vallahi güzel olmuş.
Hadi bakalım. Yarasın. Nuriye?
Yok ben sonra alacağım yenge, sağ ol.
İpek ister misin canım? Peki sen?
Almayayım şekerim.
Tamam.
Gel böyle koy.
Heh. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol canım, sağ ol. Mercimek köfteyi de böyle ortaya koydum. Marulları da koydum oraya. Arasına sarıp sarıp dürersiniz artık. Vallahi soğanını, baharatını hakkıyla yaptım ha.
Ellerine sağlık yenge.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Yengeciğim ellerine sağlık vallahi, ne zamandır canım istiyordu.
Afiyet olsun kızım.
Ya, pancar salatası da var. Hem ekşili hem yoğurtlu.
Ha, çok güzel tadına bak kız.
Vallahi yemekler çok güzel olmuş ya. Yapanın da yardım edenin de ellerine sağlık.
Bu akşam sağ olsunlar annemle yengem bize hiç elimizi sürdürmediler.
Aa.
Her şeyi kendileri yaptılar.
Hacım, böyle olmaz ama bir şey desen ya.
Hanım, burası bir dam, yedi çatı. Öyle her aile meselesine haddinden fazla burnunu sokmayacaksın.
Babamlar da Şakirlerin evine resmen kamp kurmuşlar ya. Eniştem bile orada.
He. Artık sefil olunca tıpış tıpış gelirler.
Selamlar! Dal sülalesinin güzide fertleri ve çekirdek kalkan ailesi.
Hoş geldin. Buyur geç.
Ercan Bey haber verip gelseydiniz. <laughs>
Vallahi daha fazla bekleyemezdim. Yani gerçekten zaten düğüne de gelemedim. Hediyemi aldım ama işte koşturmaca falan derken bugüne kaldı yaş. Şöyle ben şu çeyreği Halime takayım lütfen.
Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Çeyrek çeyrek. Oğlum. Şöyle takayım sana ben.
Dedemin yanında.
<laughs> Dur ya, genç adamsın, nasıl mı olur? Neyse şöyle takamadım, şöyle koyayım.
Sağ olun.
Seyfettin Bey yoklar mı? Tuvalete mi gittiler? Neredeler?
Şakirler'de kalıyor amcamlar.
Aa, o zaman ben hiç düzeninizi ve ortamınızı bozmayayım. Zaten akşam belli bir saatten sonra yiyemiyorum. Ağır geliyor biliyor musunuz? O yüzden ben zaten görevimi de ifa ettim. Akşamınızın neşesi bol olsun efendim lütfen. Zahmet edip kalkmayın. Düzeniniz bozulmasın. İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Güle güle, güle güle. Bu da bir değişik ya.
Efendim?
Alo, Bebetom. Şakir ben. Yeni numaram bu. Kaydet. İstersen bak. Sana da yeni bir telefon alalım he. Şöyle social medyada yepyeni bir sayfa açak olur mu?
Al şunu.